Herkese merhabalar, ben Lanari. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Lena yanımda değil. Lena olmadan bir tane daha video çekeceğim. Fakat diğer videolarda Lena geliyor. Şimdi e, zaten başlıktan ve şu an elimde tuttuğum şu parlak neon e, ayıcıktan da anladığınız gibi bugün sizlere Royale High'da hiç para vermeden, hiç Robux vermeden, ücretsiz bir şekilde Game Pass'lere ihtiyaç olmadan bu güzel parlak kıyafetleri nasıl yaparız onları göstereceğim. Haydi hemen videoya geçelim. Ve evet, o zaman artık sizler de bu videoyu izledikten sonra ücretsiz bir şekilde bu parlak ürünlere sahip olabileceksiniz. Haydi hemen gösterelim sizlere. Tabii ki Dress Up'a giriyoruz. Buradan önce ayıcığımı çıkarayım. Ee, mesela neyi deneyelim size? Ee, buradan Miss Lady Rose arka şeyi, arka kurdelesi. Bakın burada e, burayı çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Çünkü işin sırrı burada zaten. Şimdi Royale High'da e, kıyafet tasarlamada üç tane palet var. Renk paletleri. Şu an tıklıyorum zaten şu üst kısımda ve üç tane palet açıldı karşıma. Biz buradan ilk başta altı yüz tane rengi, rengi olan palete gidiyoruz. Yani üçüncüsüne tıklıyoruz ve karşınıza böyle bir palet çıkmalı. Benim de en sık kullandığım palet bu zaten. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Ee, şu an tam olarak daire ile daire içine aldığım renge tıklıyoruz. Aynen o renge tıklaması, tıklamalısınız. Tam e, şu an oklarla gösterdiğim yerde şu an ona tıklıyoruz. Şöyle ikisini e, boya yapıyoruz ve gördüğünüz gibi e, şeyim parlıyor. <laughs> Arka kurdelem parlıyor, gerçekten parlıyorum. Şimdi bunun rengini mavi dışında bir şey nasıl yapılır onu göstereceğim. Sakın bu palette denemeyin başka renk yapmayı, olmaz. Hatta bakın deneyelim. <laughs> Olmadı. Tekrardan e, şu yuvarlakta gösterdiğim renge tıklıyorsunuz ve ışıldamaya başladık. Buradan başka bir palete geçeceğiz. Onun için yine yukarı tıklıyoruz. Bu sefer şu ikinciye tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü rengi ayarlayabiliyorsunuz. Eğer e, hangi rengi, yani doğru rengi seçip seçmediğinizden emin değilseniz şu an zaten rengin numarası yazıyor burada. Aynen bu numarayı da girebilirsiniz. Şimdi artık size kalmış istediğiniz rengi yapmak. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Şimdi buradan ikisini boya yapalım ve baksanıza nasıl parlıyor. Şöyle e, yeşilli yapsak, kırmızılı. Aa işte bu. Hatta biraz pembeli yapalım.
Baksanıza. Harika gözükmüyor muyum? Ya bence siz bu videoya şu andan itibaren bayıldınız. Çünkü gerçekten ben artık hep parıldayacağım tüm videolarda. <laughs> Ee, şimdi size şöyle bir şey söylemeliyim ki bu e, parıldatma işi tüm ürünlerde olmuyor. Yani şu an mesela ben bu arka kurdelede yaptım ama mesela şu ayıda bunu yapamam. Bakalım yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz diye biliyorum ve olmadı, gördüğünüz gibi normal renk oldu. Ee, bazı ürünlerde oluyor bunlar. E, fakat moraliniz bozulmasın, öyle çok nadir ve az e, olan ürünlerden değil. Normal klasik mesela Popstar şeyleri, eteği, sonra Popstar setinden bileklikler, sonra benim giydiğim, daha demin giydiğim işte ayıcık, sonra bakalım benim dolabımdan şu kardan adamın şapkası, bakalım ve ışıldadı gördüğünüz gibi. Bu arada bazı ürünlerde şu an şu şapkada da gördüğünüz gibi iki renk ayarlayabiliyorsunuz. Bazı ürünlerde sadece bir tanesi ışıldıyor. Hani onu da söyleyeyim, sizin yapamadığınızdan dolayı tek bir renk ışıldamıyor. Hani <laughs> eğer aklınıza gelirse diye söyleyeyim. Sonra işte şu e, şapka, bakın mesela bunda yine ok içinde gösterdiğim renge tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi parıldıyor. Harika değil mi? Sonra başka neler neler de var. Yani bir sürü şey de var. Siz bunları kendinize sahip olduğunuz ürünlerde deneyerek bulabilirsiniz. İşte kış setinden korsede var. Sonra e, şu şeyde var. Şemsiyede, yani parasol, hatta yapalım sizlerle birlikte. Buradan şu renge tıklıyoruz ve şu palete gelip gördüğünüz gibi rengini değiştiriyoruz. Bu arada bakın şimdi. Bunu da pembe yapalım şöyle. Aa, yeşil, yeşil yaptık. <laughs> Yeşil kalsın. Ee, parasolda da gördüğünüz gibi sadece tek bir rengi ışıldatabiliyoruz. Yani bu şeyin, ürünün özelliğine göre ayarlanmış bir şey. Ama bu arka kurdelede iki rengi de ışıldatabiliyoruz. Ya çok güzel bu parlaklık işi gerçekten. Ben bayıldım.
Şimdi ben kombinimi yaptım. Hepsi parlayan eşyalardan oluşuyor gördüğünüz gibi. Hem etek, hem korse, ayakkabı, arkadaki kurdele ve şemsiye tabii ki. Sizlere de bu videonun çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Artık siz de Royale High'da ücretsiz bir şekilde bu parlayan kıyafetleri giyebilirsiniz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hey.